Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Öncesinde kırkıncı denemede bıraktığımız video çözümlerine sizlerden gelen istek üzerine devam ediyoruz. Ve bu videoda Biyotik Yayınlarına ait T Y T denemelerinden kırk birincisini cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden ilk sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Birinci sorumuzda bir metin öncülü verilmiş. Önce bunu okuyalım, daha sonrasında da sorumuzu değerlendirelim. Merve, dedesi Mehmet Bey ile sohbet ederken dedesi Merve'ye şunları söyler. Eskiden orman köylüleri yaktıkları odunların küllerini atmaz, bitkilerin köklerine dökerlerdi. Külün bitkilerde gübreleme etkisi yaptığına, bu nedenle de bitkilerin iyi geliştiğine inanırlardı. Biyolojinin gelişmesiyle birlikte bilim insanları kül eklenmiş bitkilerin kül eklenmemiş bitkilere göre çok daha iyi geliştiklerini gözlemledi şeklinde bir metin bizimle paylaşılmış. Buna göre verilen maddelerden hangilerinin külde bulunması külün gübre etkisi yaptığına kanıt olarak gösterilebilir sorusu bizimle paylaşılmış. Odunların yanması sonucu oluşan külde mineral maddeler olacaktır. Yanma sonucu ortaya çıkan. Su yanma sonucu ortaya çıkan maddelerden bir tanesidir. Fakat bu buharlaşma yolla ortamı terk edecektir. Kül içerisinde su bulunmayacaktır. Dolayısıyla bunun gübreleme etkisi yaptığını söyleyemeyiz. Yine kül içerisinde glikoz gibi organik yapılı maddeler bulunmayacaktır. Keza enzimler de bulunmayacaktır. Birinci sorumuzun doğru cevabı yalnız bir şeklinde verilen A seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuza devam edelim. Bir ekosistemin birim zamanda oluşturduğu biyokütle miktarına birincil üretim denir şeklinde bir tanımlama yapılmış. Biz de birincil üretimi bir tanımlayalım sevgili arkadaşlar. Bir ekosistemde fotosentetik canlıların güneş enerjisini kullanarak sentezlemiş oldukları toplam organik madde miktarına biz birincil üretim adını veriyoruz. Aşağıdaki bazı sucul ve karasal ekosistemlerin birincil üretim miktarları verilmiştir denmiş ve bunlar kıyaslanmış. Grafiğe göre verilen ifadelerden hangilerinin söylenebileceği bizden isteniyor. Dilerseniz ifadeleri okuyalım. Mercan resiflerinin birincil üretim miktarı tayganın birincil üretim miktarından fazladır denmiş. Burada mercan resiflerinde gerçekleşen birincil üretim miktarının taygadan fazla olduğunu görüyoruz. Birinci öncülümüz bu anlamda doğru olacaktır. Grafikte verilen karasal ekosistemler içerisinde birincil üretim miktarı en fazla olan tropikal yağmur ormanlarıdır denmiş. Burada baktığımızda tropikal yağmur ormanlarının karasal ekosistemler içerisinde en fazla üretime sahip olduğunu görürüz. Bazı arkadaşlarımız mercan resifleri daha fazla bir birincil üretime sahiptir diye düşünebilirler. Fakat öncülde karasal ekosistemler arasında bir kıyaslama yapılmış. Mercan resifleri sucul ekosistemler arasında değerlendirileceği için karasal ekosistemlerde tropikal yağmur ormanları ilk sırayı alacaktır. Üçüncü öncüle bakalım. Tundranın savanaya göre birincil üretim miktarının az olmasının nedeni iklim koşullarının üretici canlılar yani fotosentetik canlılar için uygun olmamasıyla açıklanabileceği söylenmiş. Tundra dediğimiz ekosistemler sevgili gençler, bitki örtüleri kutup bölgelerine yakın, oldukça elverişsiz ortam koşullarında yaşayan canlıları ifade eder. Dolayısıyla buradaki olumsuz iklim koşulları sebebiyle buradaki birincil üretim son derece azdır ve üçüncü öncülde de bu durum açıklanmıştır. İkinci sorumuzun doğru cevabı tamamını kapsayan E seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Dış iskeleti baz alan bir soru. Deniz ürünlerini tüketmeyi sevenler yumuşak kabuklu yengeç sezonunu dört gözle beklerler. Aslında burada yengecin kabuğundan kastımız kitin yapılı dış iskeletidir. Bu sezonda et elde etmek için sert kabuğunu kırmaksızın hemen tüm kabuklu hayvanlar tüketilebilir denmiş. Buna göre yumuşak kabuklu yengeç yakalama mevsiminde yengeçlerin aşağıda verilen hangi özelliğinden yararlanır? Sevgili gençler, biz burada yengeçlerin kabuklarının dış iskelet olarak değerlendirilmesi gerektiğini ifade ettik. Dış iskelet canlının büyümesini sınırlandırdığı için yengeçler hayatlarının belli dönemlerinde dış iskeletlerini değiştirirler. Ve bu değişim esnasında vücudu saran iskelet kısmına protein sindirici ve kitin sindirici enzimleri salarak aslında kabuğu yumuşatırlar ve daha sonrasında yumuşayan kabuğu çatlatarak çıkarlar. Çıkmalarıyla birlikte kendilerine tekrar yeni bir iskelet sentezleyebilmeleri, yani kitin salgısını oluşturabilmeleri belli bir zaman gerektirir ve bu esnada canlı oldukça korunmasız bir dönemi geçirir. Dolayısıyla yeni iskeletin sentezlendiği bu dönemde canlı oldukça yumuşaktır. Bu bilgiler ışığında seçenekleri değerlendirelim. Büyüme dönemlerinde sert olan dış iskeletini değiştirme demiş ki aslında aradığımız tam da budur. Fakat diğer seçeneklere de bakalım. Ökaryot hücreli olma demiş. Bunun buradaki durumla bir ilgisi yoktur. Solungaçları yardımı ile oksijen alıp karbondioksit atma. Keza burada dış iskeletin değişimini açıklayan bir durum söz konusu değildir. Denetleme ve düzenleme faaliyetlerini sinir sistemiyle yapma, eklemli üyelere sahip olma demiş. A seçeneği dışındakilerin iskelet değişimiyle bir ilgisi yoktur. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı bir kez daha tekrarlayacaksak A seçeneğinde verilen durum olmalıdır.
Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde eşeyli üremenin mekanizması şematik olarak verilmiştir denmiş. Burada sperm ana hücresi kırk altı kromozomlu olarak gösterilmiş ve sperm oluşumu bunun mayoz bölünmeyle gerçekleştiğini biliyoruz. Yine kırk altı kromozomlu diploid yumurta ana hücresi verilmiş ve mayoz bölünmeyle yumurta oluşmuş. Burada bizim normalde beklentimiz nedir? yirmi üç kromozomun sperm kanalıyla gelmesi, yirmi üç kromozomun yumurta kanalıyla gelmesi ve kırk altı kromozomlu zigot oluşmasıdır. Spermde biz yirmi iki otozom artı bir gonozom bekleriz. Yine yumurtada da yirmi iki otozom ve X gonozomunu bekleriz. Fakat burada kırk yedi kromozomlu anormal bir zigot oluşmuş. Şekilde verilen kırk yedi kromozomlu zigotun oluşmasına verilen durumlardan hangileri sebep olabilir denmiş. Birinci duruma bakalım. Gonozomları ayrılmamış bir yumurtanın normal bir sperm tarafından döllenmesi. Yani yirmi iki artı X X şeklindeki bir yumurtanın normal bir spermle döllenmesi durumunda gonozom sayısı bir fazla olan zigot ortaya çıkabilecektir. Yani kırk dört artı X X X ya da kırk dört artı X X Y zigotları oluşabilecektir. Bu ilgili durumu açıklayabilen bir öncüldür. İkiye bakalım. Gonozomları ayrılmamış bir spermin normal bir yumurtayı döllemesi. Yani spermde yirmi iki artı X X olabilir, yirmi iki artı Y Y olabilir ya da yirmi iki artı X Y olabilir. Bu ayrılmamanın mayozun hangi evresinde gerçekleştiğine bağlı olarak değişir. Normal bir yumurtayla böyle bir sperm döllenirse yine kırk yedi kromozomlu anormal bir zigot oluşabilir. Sperm ve yumurtanın normal bir mayoz bölünme ile oluşması, eğer mayoz bölünmede sperm oluşumunda ve yumurta oluşumunda bir anormallik yoksa kırk dört artı X X ya da kırk dört artı X Y kromozom formülüne sahip kırk altı kromozomlu zigot oluşması beklenir. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı bir ve iki şeklinde olan B seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuz hücre dışı sindirimle ilgili. Aşağıdaki şekilde heterotrof bir hücrenin hücre dışına enzim salgılayarak sindirim olayını gerçekleştirmesi ve oluşan besin monomerlerinin hücreye alınması şematik olarak gösterilmiştir. Burada görseli verilen hücre ökaryotik bir hücredir ve sindirim enzimlerini eksositoz yoluyla dışarıya salmıştır. Burada besin maddesi ve sindirim enzimlerinin buluşması ve hidrolizin, sindirimin gerçekleşmesi hücre dışında meydana gelmiştir. Oluşan besin monomerleri hücreye pasif taşıma ve aktif taşıma kurallarına göre alınmış ve hücrenin kullanımına sunulmuştur.
Buna göre verilen süreçte hücrede yapılarından hangilerinin görev aldığı kesindir denmiş. Birincisinde lizozom denmiş ki biz lizozomun hücre içi sindirimden sorumlu olduğunu biliyoruz. Burada ise hücre dışı sindirim gerçekleşmiştir. Lizozomu almamız mümkün değildir. Hücre zarı görev yapmış mıdır? Evet, hücre zarı görev yapmıştır. Çünkü egzositozla sindirim enzimlerinin salınması gerçekleşmiştir. Dolayısıyla hücre zarını almamız gerekecektir. Sindirim enzimleri görevlerini gerçekleştirmiştir. Hücrenin dışında da olsa. Sindirim kofulu denmiş. Sindirim kofulu sevgili gençler, dışarıdan alınan bir polimer maddenin hücre içerisinde sindirilmesi sırasında oluşan kofuldur ki bu madde pinositoz ya da fagositoz yoluyla içeri alınabilir. Daha sonra bu besin kofulunun lizozomlarla kaynaştırılmasıyla sindirim faaliyetinin gerçekleştiği sindirim kofulu ortaya çıkar. Sindirim kofulu hücre içi sindirim süreçlerinde gerçekleşeceği için, görüleceği için sindirim kofulu görev yapmamıştır. Beşinci sorumuzun doğru cevabı iki ve üç şeklinde verilen C seçeneği olmalıdır. Bu testin son sorusuna bakalım. Bu da bir kalıtım sorusu. Aşağıda dört farklı çiftin hemofili hastalığı ile ilgili kalıtımı verilmiştir denmiş. Burada sağlıklı dişi, taşıyıcı dişi, hasta dişi, sağlıklı erkek ve hasta erkek gösterimleri de bize verilmiş. Verilen çiftlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye bir soru yöneltilmiş. Biz hemen dilerseniz bu bireylerin hemofili ile ilgili genotiplerini yazalım. Burada taşıyıcı olduğu için bir gen çekinik, bir gen baskın olacaktır. Yine şu iki numara için de bu durum geçerlidir. Buradaki dişi birey için. Buradaki erkek birey hastalığı taşımamaktadır. Şuradaki erkek birey hastalığı taşırken yine dördüncü ailedeki erkek birey de hastalığı taşımamaktadır. Şuradaki dişi birey her iki geniyle de sağlamdır. Buradaki birey ise hemofili hastasıdır. Bu bilgiler ışığında seçenekleri değerlendirelim. Birinci çiftin hemofili hastası kız çocukları olabilir. Evet, burada verilen bilgi ihtimaller dahilindedir sevgili gençler. Babasından zaten hemofili genini alacaktır. Annesinden de hemofili geni alması durumunda birinci çiftin hemofili hastası kız çocukları olabilir. İkinci çiftin hemofili erkek hastası çocukları olabilir. İkinci çifte erkek birey dünyaya geldiğinde babasından Y gonozomunu alacaktır. Annesinden eğer X üzeri küçük h gonozomunu alırsa hemofili hastası erkek çocuk dünyaya gelebilecektir.
Dördüncü çiftin tüm erkek çocukları hemofili hastası olacaktır. Evet, anneleri hemofili hastası olduğu için tüm erkek çocuklar annelerinden çekinik alel alacaktır ve hemofili hastası olacaktır. Üçüncü çiftin kız çocuklarının hemofili hastası olma olasılığı erkek çocuklarının hemofili hastası olma olasılığından fazladır denmiş. Üçüncü çifte dişi birey her iki gonozomunda da baskın aleli bulundurduğu için bu ailede ne erkekler ne de kız çocukları hemofili hastası olmayacaktır. Dolayısıyla D seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır. E seçeneğine de bakalım. Dördüncü çiftin kız çocuklarının hemofili hastası olma olasılığı sıfırdır denmiş. Dördüncü çifte baktığımızda erkek bireyin X üzeri büyük H genotipinde olduğunu gördüğümüz için buradan doğacak kız çocukların hemofili hastası olma olasılığı yoktur. E seçeneğinde verilen bilgi de doğrudur. Bu testin altıncı ve son sorusunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik yayınlarına ait T Y T denemelerinden kırk birincisini cevaplandırmaya çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hatırlatmasını yapalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.